Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. altıncı üniteye geldik arkadaşlar. Ünitemiz ADVENTURES, yani macera, işte böyle ekstrem sporlar, güvenli sporlar. Bayağı böyle hareketli bir ünite. Ee, şimdi hazırsanız başlıyoruz. Ee, üniteyle ilgili sorulan, yani e, genellikle diyalog şeklinde çok fazla verildiğini söyleyemeyiz ama yine diyaloglarda da karşımıza çıkabiliyor, diyalog olarak da karşımıza çıkabiliyor. Ne tür sorular soruluyor? Bir onlara bakalım önce, bir onları analiz edelim. Unutmayalım yani bize eğer ne sorulduğunu biz bilmezsek soruyu cevaplayamayız. Bir de bu üniteyle ilgili eklemek istediğim şu, ünitede kelime bilgisi gerektiren bir ünite bu da, diğer üniteler gibi ama biraz daha bir tık daha kelime bilgisi istiyor bu. Yani kelimeleri kategorize ederek çalışmaya çalışırsanız daha kolay ezberleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Video ders kitabında kategorize şekilde kelimeler var. İsterseniz oradan da çalışabilirsiniz. Birinci sorumuz what kind of, zaten ne tür demek biliyorsunuz. Burada kind yerine type da diyebilirim, sort da diyebilirim. Üçü de aynı anlama gelir. What kind of, what, what type of ya da what sort of sports do you prefer doing? Ne tarz sporlar yapmayı tercih edersin? Extreme sport mu tercih edersin? Water sports mu tercih edersin? Air sports mu tercih edersin? Bu tarz bir cevap bekliyoruz bu sorudan sonra. What is the biggest danger of highlining? Biggest, bu konuyu bu ünite dahilinde bir başka videoda göreceğiz. En büyük demek. Highlining'in yani ip üstünde yürümenin en büyük tehlikesi nedir? Tabii ki de düşmektir yani. Ee, how much? Şimdi how much ne kadar demek. Hem e, ücret olarak ne kadar hem de miktar olarak ne kadar demek how much. How much does it cost? Tabii burada para olarak sorduğunu anlıyorum ben. Bungee jumping, bungee jumping yapmanın ücreti nedir? Ne kadara mal olur diye soruyor. What can we buy as a present? As olarak demek. As'in tabii çok fazla anlamı var ama bu cümlede olarak, yani bir hediye olarak ne alabiliriz diye soruyoruz. What kind of a sport is it? İşte bilmiyorum, kayaking dedi. Kayak. Bildiğimiz kayak mı? Hayır. Ne tür bir spor diye sormak için what kind of a sport is it diyebiliriz. How dangerous is it? Ne kadar tehlikeli? How long da süre soruyor bana, değil mi? Üçüncü ünitede görmüştük bu pizzayı ne kadar süre pişirmem lazım. Burada da yine süre soruyor bana. Trekking rotası, yani yürüyüş rotası ne kadar uzun? Ne uzunlukta, işte otuz kilometre Likya yolu falan gibi sorabilir. Başka hangi sorular varmış? What qualifications should a person need to have to do bungee jumping? Bir insanın, bir kişinin bungee jumping yapabilmek için ne tür özelliklere sahip olması gerekir? Öncelikle yürek yemiş olması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bungee jumping bence çok akıl işi değil.
Her ne kadar yapmış olsam da. How old should a person to be attend a kayaking club? Attend join demekti. Hatırlıyor muyuz? Katılmak demekti. Bir kayaking kulübüne katılmak için bir kişinin kaç yaşında olması gerekiyor? Şimdi burada bir parantez açıp kayaking'den bahsetmek istiyorum. Bir kayak var. Bir de canoeing var. İkisi de aslında suyun üstünde bir tekne içinde gitmek demek. Kanoda bir kişi olabilirsin, iki kişi olabilirsin ve kanoya oturursun böyle bir o taraftan kürek çekersin, bir bu taraftan sakin sular üzerinde böyle rahat rahat gidersin. Kayaking bir tık daha ekstrem e, o kanoya göre. E, böyle etek gibi giyiyorsunuz o kayak botunu ve tek kişi oluyorsunuz. Ee, çok adrenalin junkie bir insansanız, yani adrenalin tutkunu bir insansanız böyle bir şelaleler üzerinden çağlayan, böyle rafting yapılan ırmaklar üzerinden o kayakla böyle deli gibi böyle kayarak gidiyorsunuz suyun üstünde. Öyle bir spor o. Yani kayak deyince öğrencilerin direkt aklına bizim kar üstünde yapılan kayak gibi geliyor ama hayır, o ski, kayak farklı bir şey. Onu mutlaka bilelim. Onu bilmezsek bize mesela atıyorum kayaking ne tür bir spor diye sorulursa soruda gidip de ona yani water sport, pardon winter sport diyebilirsiniz ve bu size soru kaybettirebilir. E, ekipman demek bu. Equipment. What equipment do you need to do? Caving. Cave mağara demek. Caving de mağaracılık demek. Mağaracılık için hangi ekipmanlara ihtiyaç duyarsın? Onu soruyor. Bunu tabi buradaki sporu değiştirip her spor için hangi ekipmana ihtiyacımız var sorabiliriz. Visitor, visit ziyaret etmek demekti. Sonunda bir ek görüyorum. Ziyaretçi demek bu. What can a visitor see there? There'i de öğrenmiştik. Orada demekti. Orada demekti. Bir ziyaretçi orada ne görebilir? Best en iyi demekti. Bunu da biliyoruz. Time zaman, en iyi zaman hangisidir orayı ziyaret etmek için diye soruyoruz. What is the best way? Peki en iyi yol nedir oraya gitmek için? Arabayla mı gidelim, trenle mi gidelim, uçakla mı gidelim, yürüyerek mi gidelim? Çok zenginse babamız helikopterle mi gidelim? Onu soruyoruz. Ne zaman did you last en son demek. Bungee jumping'i en son ne zaman yaptın diye sorabiliriz. Şimdi e, bu ünitede bilmemiz gereken şöyle bir şey var. Bunu zaten diğer ünitelerde de yapmıştık. Bir sporun açıklamasını bilmemiz gerekiyor az çok. Yani bize bir spor anlatılıyor mesela, ismini vermeden söylemiş, anlatmış. Bize onun ne olduğunu aşağı yukarı tahmin etmemiz gerekiyor. Mesela explore keşfetmek demekti. Exploring the world underwater, su altındaki dünyayı keşfetmek. Mysterious, gizemli ve fascinating, büyüleyicidir bana göre. Hangi spordan bahsediyor olabiliriz? Su altındaki dünyayı keşfetmek olan spor hangisi olabilir? Scuba diving.
Peki jumping out of a flying plane is crazy. Uçan bir uçaktan atlamak çılgınca, but I'm crazy too. Ben de çılgınım. Şimdi too'nun iki anlamı var. Bir anlamını daha önceden görmüştük. Aşırı, haddinden fazla demekti. Bir de böyle bir virgül koyup ondan sonra cümle sonuna getirirsek de, da anlamına da geliyor. Ben de çılgınım. O çılgın, ben de çılgınım demek. Peki uçan uçaktan atlama sporu hangisiydi? Skydiving. Burada şimdi e, kelime bilmenin önemini şöyle anlayacağız. Mesela bir arkadaşımız var diyelim, ismi lazım değil. Dive kelimesinin anlamını biliyor. Dalmak demek. Ve atıyorum soruda da bize aşağıdakilerden hangisi bir water sport'tur diye sorulmuş diyelim ki hangisi bir su sporudur. O arkadaşımız dive'ı görünce burada aa burada dalmak diyor, bu kesin su sporu, su sporu diye buna atlarsa yanlış yapacaktır. Çünkü skydiving gökyüzü dalışı demek, yani uçaktan böyle kendinizi bırakıyorsunuz yere doğru. Yani bir hava sporu oluyor. Watching wonderful views over the land in a balloon is magnificent. Yani bir balondan e, manzarayı izlemek muhteşem, mükemmel. Bu da hangisi oluyor? Ne oluyor? Hot air, flying in a hot air balloon diyebiliriz buna. Sıcak hava balonunda uçmak. Kapadokya'da falan yapılıyor ya bu o. I love feeling the adrenaline. Adrenalini hissetmeyi çok seviyorum. Walking on a rope. Bir ip üstünde yürümek, between two hills. İki tepe arasındaki ipin üstünde yürümek beni canlıymışım gibi hissettiriyor. Düşerse pek öyle hissetmeyebilir. Bu hangi sporumuz oluyor? Highlining, yani ip üstünde yürümek oluyor. The biggest danger, en büyük tehlike is to fall from, from glaciers, but it worth taking the risk. Şimdi bu cümlede bize ne anlatıldığını, yani hangi sporun anlatıldığını e, bilebilmemiz için yani kesinlikle bilmemiz gereken bir kelime var. Bunu bilmezsek burada ne demek istediğini asla anlayamayız. O da şu. Şimdi bunun ne olduğunu bilen arkadaşlar bunun hangi spor olduğunu anladı ama bunun ne demek olduğunu bilmeyen arkadaşlar acaba hoca ne diyor diye bakıyorlar. Bu buzul demek arkadaşlar, buzul. Buzullardan düşmek en büyük tehlike ama risk almaya değer. Bu da hangi spor oluyor? Ice climbing. Oluyor ya böyle krampon gibi bir şey giyiyorlar. Kocaman kocaman dikenleri oluyor. Böyle çekiç gibi bir şey, böyle çakarak tırmanıyorlar buzuldan yukarı. O spordan bahsediyor. Birkaç tane test sorusuna bakalım birlikte, kelimeler nasıl soruluyormuş onu öğrenelim.
I love being in nature on the sea. Hem denizde olacağım hem doğada olacağım. Hangi spor benim favori sporum olabilir burada? Atla denizde gezmek çok mümkün değil. Motorla da aynı şekilde çok mümkün değil. Rock climbing, kayaya tırmanmak, denizle alakası yok ama sailing yelkenliyle açılmak demek. Bu da bir spor. Benim favori sporum demiş. Eğer bir şeye sahip değilsen mağaranın içinde hiçbir şey göremezsin. Neyin olmazsa göremezsin. Torch olmazsa göremezsin. Bazı arkadaşlar bu torch'un oyunlardan meşale olduğunu biliyorlar ama aslında el feneri demek torch. Helmet kask demek, rope ip halat, paddle da kürek demek. Demet skydiving'i denedi, base jumping'i denedi, highlining'i denedi. Maşallah Demet. Gerçekten tam bir nedir Demet? Adrenalin junkie, yani adrenalin tutkunudur diyebiliriz. Fairy chimney peri bacası demekti. Valley, vadi, lake de göl demek. Paragliding is challenging. Challenging bu ünitenin önemli kelimelerinden bir tanesi. İddialı demek. İddialı. Paragliding iddialı bir spor ama bence bungee jumping is, bence bungee jumping bütün sporların en risklisi diyeceğiz. Evet, altıncı ünitemizin kelimeleriyle ilgili konu anlatımımız bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.